Kataraktın belirtileri nelerdir? Hastada yarattığı belirti bulanık görme, renk algısında değişme. Ama bizim muayene sırasında gördüğümüz belirti ise gözün saydam olması gereken merceğinin bulanık olarak görmemizdir. Gözümüzün tam orta kısmında görmemizi sağlayan, yıllardır sahip olduğumuz saydam bir merceğimiz var ve onun bulanıklaşması katarakt olarak adlandırılıyor. Bu bulanıklığın dereceleri var. Ona göre kataraktın da isimleri var, derecelendirilmeleri var. Bizim gördüğümüz, dediğim gibi, merceğin bulanık olduğunu görüyoruz. İşte arka taraftaysa arka polar katarakt, tam ortadaysa nükleer katarakt dediğimiz ya da bir takım doğumsal farklı özellikte kataraktlar görebiliyoruz. Ama sonuçta baktığımızda biz hepsinde merceğimizin bulanık olduğunu görüyoruz. En önemli belirtisi bu zaten. Ama hastada yarattığı belirtiler ayrı. Onu başka bir videoda anlatalım sizlere.